Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. Aslında burada dört adet villamız var. Bitişik nizam. iki tane blok halinde. Toplam dört adet villamız var. Bir tane havuzumuz var. Güzel bir villa tanıtacağız. üç artı bir triplex bir villa. Fiyatımız da dört milyon T L. dört milyon T L'ye sahip olabileceğiniz villalar izleyeceksiniz. Tabii güzel bir pazarlığı var. Böyle girişimizde zaten ortak bir giriş var. İki tarafa da gidebiliyorsunuz bu girişten. Biz buradaki villaya bakacağız. Arka tarafında güzel bir bahçesi var. Güzel bir terası var. Şık bir villa. Oturulabilir bir villa. dört milyon T L olması da büyük bir avantaj. Pazarlığı da mevcut. E, güzel bir pazarlıkla da alınırsa çok daha uygun bir fiyata gelmiş olacak. Şimdi üç dört basamakla zaten bu villaya ulaşabiliyorsunuz. Ama bahçe kısmına da üç dört basamakla çıkabiliyorsunuz. Havuz biraz aşağıda kalıyor. Bu villayı alırsanız, diğer villaları alırsanız havuzla aynı seviyede olmuş olacak. Gayet güzel bir havuzumuz var. Havuzun içerisi şu an dolu değil tabii ki. Kış ayı olduğu için ortalama kırk metre, kırk beş metrekare boyutunda güzel bir havuz arkadaşlar. Şimdi bu bahçe alanı tamamen size ait. İstenirse seramikleri kaldırıp yeşil alan olarak da kullanabilirsiniz. Ancak bu şekilde de kullanabilirsiniz. Salondan çıkabileceğiniz bir teras alanı, üzerini kapattırıp kış bahçesi tarzında da kullanabiliyorsunuz burayı. Liman yolu hemen karşı taraf. Sürekli bahsettiğimiz liman yolu karşı taraf. Çevrede de artık lüks villalar yapılmaya başlandı. Buraya kadar devam ediyor bizim bahçe alanımız. Burada küçük bir depomuz var. Şu kısma kadar devam ediyor. Sınır burası. Tabi burası istenirse tamamen ayrılabilir. Artık bu sizin yan taraftaki komşunuzla diyaloğunuza bağlı ya da böyle de kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Klima tesisatları da bu evde hali hazırda mevcut şekilde gelecek. Güzel bir ev. Gerçekten şık bir ev. Bu arada bugün ya da yarın villa maliyet videomuz da yayında olacak arkadaşlar. Onu da kesinlikle kaçırmayın. Eğer bir villa yaptırmak istiyorsanız şu an villaya başladığınızda ne kadar para harcarsınız detaylı maliyet videosunu da bugün ya da yarın kanalımızda bulacaksınız. Güzel bir villa. Şimdi dört tane villa var dedik. Fiyatlar ne olur diye sorarsanız da bence güzel bir pazarlıkla üç milyon yedi yüz, üç milyon yedi yüz elli bin lira civarına da alınabilir diye tahmin ediyorum. Tabii bu bir iki tanesi satıldıktan sonra fiyatlar değişebilir. Şimdi girdik. Salon mutfağı açılıyor kapımız. Gayet güzel. İstenirse ön tarafta güzel bir vestiyer alanı yaptırabilirsiniz kendinize. altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış zeminde beyaz seramiklerden gayet şık duruyor. Hem havuz kısmına hem de yan taraftaki biraz önce baktığımız teras kısmına sürgülü bir kapı bırakılmış. Merdiven altında lavabomuz var. Köşe kısmına da mutfak yerleştirilmiş ki gayet güzel duruyor.
Çimstone bir tezgahımız var. Tezgah arasında da beyaz seramikler kullanılmış. Üstte ve altta da lake dolaplarımız mevcut. B M marka musluklar kullanılmış. B M bildiğiniz gibi en iyi markalardan bir tanesi ki Grohe'den sonra tabi. Tabi daha üst markalar vardır. Birinci sınıf markalar vardır ama Türkiye standartlarında ya da Didim standartlarında kullanılabilecek birkaç tane güzel marka var. Bunlardan biri B N, E C A gibi devam ediyor. B N ve E C A bence Türkiye'nin favorisi denilebilir. Tabi Grohe kullanırsanız o bambaşka bir olaya giriyor. Gayet güzel bir tezgahımız var arkadaşlar. Güzel bir mutfak dolabıyla birlikte zaten bütünleşmiş. Keşke dolaplar üst tarafa kadar yükseltilse daha şık olabilirmiş. Çünkü üst tarafında tozlanabiliyor. O toz işte bir kapı pencere aynı anda açıldığında evin içerisine dağılıyor. Sürekli temizlemek zorunda kalıyorsunuz. Kapılar lake. Bu arada bu kapıların yanmaya karşı da bir duyarlılığı var. Şimdi bazı kapılar işte ses desibel ya da yanma süresi çok uzun oluyor. yirmi dakika boyunca yangına dirençli, yirmi dakikadan sonra yanıyor. Burada bir lavabomuz var. Visam'ın gömme rezervuarı. Buraya kadar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Buradan sonrasını belki küçük bir temizlik eşyaları koyabileceğiniz depo olarak değerlendirirsiniz. Yine B M markanın muslukları mevcut. Gayet güzel. Artık havalar soğumaya başladı. Böyle üzerimize yağmurluklarla gezmeye başladık. Tabi buranın kışı da bu. Yani bundan daha soğuk bir hava burada bulmak imkansız. En son bir yedi sekiz sene önce bir soğuk olmuştu. Bütün güneş enerjileri patlamıştı. Hatırlıyor musun onu bilmiyorum ama genel olarak artık o yedi sekiz sene öncesinden bu zamana kadar ben öyle bir soğuk görmedim. on yılda on beş yılda bir soğuk oluyor. Ama genel olarak bu şekilde bir yağmurlukla idare edebiliyorsunuz ki bu yüzden de geniş geniş vestiyer alanları burada bulamıyorsunuz. Şimdi orta katta L şeklinde bir koridor, altmışa yüz yirmi yine seramiğimiz mevcut. iki adet odamız, bir de genel kullanım banyo lavabomuz var. Odanın bir tanesi ebeveyn banyolu, koridorun sonunda çok geniş bir oda. Bu fiyatlara bulunabilecek belki de en geniş oda metrekaresine sahip villayı geziyoruz şu anda. Burası ortalama arkadaşlar on dokuz yirmi metrekare boyutunda. Buraya güzel bir gömme dolap yapılabilir. Harika olacaktır. Yatak başlığı da böyle düşünülmüş. Yatak başlıklarının üzerine keşke iki tane de aplik bırakılsa daha şık olabilirmiş. Burada küçük Fransız tarzı bir balkon var. Oraya çıkmayacağız aslında. Böyle baktığınızda da zaten ön tarafta geniş bir yolumuz var. Oraya da aracınızı park edebilirsiniz. Havuz da buradan rahatlıkla gözüküyor. Tavan yüksekliği de iki doksan civarında. Onun da yüksekliği gayet iyi. Şimdi burada bir ebeveyn banyomuz var.
Şunları kapatalım. Tabi bunların sarılması çok daha iyi olur ama yeni bitti ev. Daha yeni temizlendi. Kesinlikle yapılacaktır. Burada güzel bir banyo alanımız var. Bak musluk damlatıyor. Görüyor musun? İşte bunu şöyle söyleyeyim. Hazır yeri gelmişken de göstereyim arkadaşlar. Musluk damlatıyor. Bu musluğun damlattığını müteahhit firma görmeyebiliyor. Nasıl görmüyor? Adam temizlikçi girmiş, işte iş bitmiş, kapıları kilitlemiş, çıkmış gitmiş. Bunu yapan usta burada bir yanlışlık yapıyor. Burası damlatmaya devam ediyor. Örnek vereyim, aldığınızda, satın aldığınızda kapıyı kapattınız gittiniz. Allah'tan burası banyo gideri var da su gidiyor. E gitmeyen bir yer olsa bu sefer de bu su evin her tarafına dağılacak. Çünkü su kendi yolunu her zaman buluyor. Bu betonda da olsa ya da farklı bir yerde de olsa bir yerden su almaya başladığında, örnek vereyim, şuradan su aldı diyelim. Bu buradan su alması sizin salonunuza kadar devam edebiliyor. Yani oradan su alınca buradan çıkmaz diye düşünmeyin. Oradaki su buradan da çıkabiliyor. O yol, yolunu kendi buluyor. Artık bir şekilde gidiyor. Çok gariptir. Suyun gücü hiçbir şeyde yok. Burada da genel kullanım banyo lavabomuz var. Gayet güzel bir banyo lavabo burası da. Çamaşır makinesi için burası düşünülmüş. Duşakabin geniş tutulmuş burada. Gayet kullanışlı. Tabii bir de niş yapılsaymış çok daha güzel olabilirmiş ki. Niş yok. Köşe bentler kullanılmış. Seramikler çok şık. Gerçekten harika. Burada antresit ve beyaz renklerde dolap kullanılmış ve bu şekilde de bir aynalı dolabımız var. Gayet güzel. Beyaz ev daha sade değil mi? Daha şık duruyor. Çok güzel duruyor. Ve geldik diğer odaya. Odaların tamamı laminat zaten. Süpürgeliklerde bir on santimlik antresit ama mat değil, koyu değil, biraz daha açık renkte. Açığın matı diyelim, daha doğru bir terim olur. Bunlar böyle kapatılıyor. Başında beklemenize gerek yok. Düğmeye basmanız yetiyor. Burası da ortalama on altı metrekare boyutunda. Gayet güzel bir oda, kullanışlı bir oda. Renkleri çok uyumlu gerçekten. Laminatla duvar renkleri çok şık duruyor. Bazen bazı evlere gidiyoruz, laminat koyu, duvarlar işte daha koyu. Bu sefer daha kötü oluyor. Ama ikisi birbirine yakın olduğunda eşyaları da rahatlıkla seçebiliyorsunuz. Ama eşyaları seçmek için en önemli etken perde. Perdeniz güzelse o evdeki eşyalar çok şık gözüküyor. Tabii bir iç mimar bizden daha iyi bilir ama gördüğümüz kadarıyla Tecrübemize dayanarak söylüyorum. Perdeleriniz güzelse evdeki bütün eşyaları çok güzel bir şekilde ön plana çıkartıyor. Şimdi en üst katta, triplex villamızın en üst katında güzel bir koridorumuz var. Bir odamız, genel kullanım banyo lavabomuz artı bir terasımız mevcut. Terasa odadan da çıkabiliyoruz. Oradan bakacağız. Visam'ın gömme rezervuarı var dedik. Burada güzel bir duşakabin yapılmış. Aşağıdaki dolabın aynısı buraya da yerleştirilmiş. Güzel olmuş. Kapılar falan gerçekten şık, tertemiz. Çok güzel bir ev olmuş. Şimdi buradaki oda genelde çatı eğimleri çapraz geldiği için zor kullanılan, kullanım alanı dar olan odalar. Ama burada o çatı eğimini o kadar tatlı vermişler ki bir şekilde böyle beşgenin bir kenarı gibi gelmiş. Çok da güzel olmuş. Kocaman bir odamız var. Ortalama on dokuz yirmi metrekare boyutunda bir odadan bahsediyorum. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. Karşıya televizyon için bir alan bırakılmış. İstediğiniz yere dolap sığdırabilirsiniz. Bence buraya iki tane çiftli ya da iki tane bir çiftli bir tane tekli yatak da konulabilir. Hani misafir odası olarak düşünürseniz böyle kalabalıkta bir misafiriniz gelirse burada konaklayabilir. Şimdi sıra geldi terasa. Terası çok güzel. Gerçekten harika bir terasımız var. O kadar geniş bir teras var ki buranın üstünü kesinlikle kapatmalısınız. Şöyle çevreyi de bir gösterelim. Liman yolu karşı taraf dedik. Lüks villalar yapılıyor. İnşaatlar devam ediyor. Her yerde çalışmalar var. Gayet güzel bir muhit. Güzel bir konum. Harika bir teras. Şimdi terasta şurada hemen gösterelim. Isı pompası için yer ayrılmış. Terasta olmasının farklı nedenleri var. Aşağıda bunlar daha zorlu kullanılabilir. Ama terasta olduğunda bir kapaklı bir dolap yaptığınızda yağmur gelmeyecek şekilde çok daha kullanışlı hale gelecektir. Güzel bir ev, güzel bir terasımız var. Dediğim gibi şurası hemen liman yolu. Orayı tekrar bir gösterelim. Liman yolu orası. Çevrede çokça villa tanıttık zamanında, çokça da sattık. Artık fiyatlar yükselmeye başladı. Bence sıfır fiyat performans gibi baktığımızda en uygun fiyatlı villalardan bir tanesi burası. üç artı bir geniş bir kullanım alanına sahip gayet şık bir villa gezdik. Satış rakamımız dört milyon, güzel bir pazarlığı var. Benim güzel bir pazarlıktan anladığım yüz elli iki yüz bin lira civarında da bir indirim olacağını tahmin ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Güzel bir villaydı. Hisar Mahallesi'nde Altınkum uzaklığımız yedi kilometre civarında ve Mavişehir uzaklığımız da aynı kilometrede. Tam ortada kalıyoruz aslında. Güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın.